Oha lan. Harbi geldi.
Harbiden geldi amına koyayım.
Şimdi otuz oldu. Şimdi otuz oldu. Hızlıyım ben lan.
Hadi hadi gel gel gel.
Ben girdim vallahi, dalın.
üç iki bir gel gel gel.
Ben de girdim. Hadi enter enter.
Ya baba amına koyayım, babaya imkansız da otur izle şimdi.
Vur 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 sürekli vur.
Ananı sikeyim lan, leave diyor lan, sikerim ha. Bir de çıksaydım var ya ana bacı söverdim.
diyor?
Kahramanlık oynayacağız.
Beyler smoke'lara bir domaltanz yapalım lütfen. Bak bunlar bu haritada pusuyor, haberiniz olsun. Yine satmayalım.
Allah'tan yapacağız abi onlara, sen sakin ol.
Sağ ve sol olarak ayrıldık.
Gel benimle.
Beni ayrı
Bas bas. En soldan basın, en soldan basın, en soldan basın, en soldan, en soldan. Soldan basın, soldan basın, soldan basın, soldan basın, soldan, soldan, soldan.
Siz soldan sağdan.
Ben
En soldan, en soldan, en soldan, en soldan, en soldan, en soldan, en soldan.
Kanka vuramıyorum dur.
Bas bir tane, mis, bir tane adam var.
Aksi bırak.
Hasar ediyorum ya.
Sağa bıraktım bekle.
Aşağıda kırmızılı vardı bir tane.
Tamam. Mitteyim ben.
O öldü öyle, kırmızı öldü.
Evet.
Sahil var ha.
Aa biri bana sıkıyor. Soldan sıktı, soldan sıktı.
Bas bir daha abi. Aşağınız var, aşağınız.
E dead. Dur ölüyorum.
Sol, solumuz var.
Bir can.
elli bir.
Ben basıyorum aşağıdan, siz sarayın.
Barış öldü mü?
Hayır.
Kırmızılı var orada.
Amına koyayım ya.
Oğlum aşağı gitmeyin lan, kahramanlık yapmayın, durun.
Aşağıdaydık.
O paraşüt adam bizden mi?
İçeride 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 içeride.
Bizden bizden. Adam var ha, siyahlı birisi vardı.
Öldürün onu, öldürürsünüz.
Onu sikin lan.
Nice lan.
Lan nereye gitti o?
Sol taraf var.
Asikli soldan soldan bir soldan bir yerden sıkıyor bak. Ghost pick atıyor.
Sol ev sol ev sol evde evde.
Görmüş ya. Görmüş.
Kayalıklar kayalık var, kayalık var. Kayalık iki.
Arkası var ha. En son. Bu ölümü vardı. Yiğit.
Geliyorum yanındayım.
Kayadan biri dead, biri dead. Kayaya bastım, yardıma gel.
Kimden o kimler benim için.
Dead dead öldü.
Bastım arkaya.
Kodumun çocuğu.
Öldü öldü kaya öldü.
Aa lan çalıyordum ya.
Lan öldüm. Nasıl öldüm amına?
Seni kim öldürdü lan?
Yiğit ne Beyaz öldürmüş seni.
elli sekiz evet. Tamam.
Oğlum oldu.
Hayır ben öldürmedim lan, ben
Nasıl?
Beyaz vurt diyor.
Hazel'i öldürdüm.
Yok değilmiş değil.
Hazel öldürdü.
Tamam tamam. Hazel de biri öldürmüş seni.
Ben Yi- Yiğit'i vuranı vurdum.
Ha, ha gördüm.
Smoke yatıranzi mi peki?
Abi smoklar ölmüş ki analarını sikmişler amına koyayım zaten.
Lan smoke'ları biz siktik şimdi zaten.
Yok yok abi yok.
Onlar sahilden başkaları öldürdü.
Abi onları öldürmüşler zaten amına koyayım.
Evet.
Onları öldürmedik ki biz.
Sonları öldürdük bu arada ya. Ağlama.
Abi onları öldürmedik.
Ya.
Onları öldüremedik.
İki kill için mi geldim o kadar yolu ya amına koyayım.
Olsun.
Abi ben hiç alamadım.
Bak ya.
Aa Rogo Rogo bizden değil miydi lan?
He.
Zaten sen ne?
Var ya.
Sizdenim işte. Ne oldu ki?
He. Ha, sağda gö- ilk defa gördüm seni bu uzun zaman sonra da ondan. Dedim çıkmış mı acaba?
He. Yok çıkmadım.
Yok yok Rogo bizde ya. Bırakmaz bizi.
Abi o zaman bir şeyler yazıyor muyuz ya club chat'imize?
Hadi yazalım.
Dur dur bir dakika bir dakika. Ama herkes Türkçe yazmasın bak. Nerede lan club chat? Club
Ben
Ya yazın
chat.
Türkçe yaz.
amına koyayım ya.
<laughs>
Where are you smoke?
Milange.
Evet.
Barış.
<laughs> Bak tokat vuran
Smoke tokatı vuran.
Tokatı vurunuz.
Allah yanlış yaz.
Cabla.
Ya hocam bence.
<laughs>
Abi ben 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 hiçbir şey yazmıyorum. Adamların yazmasını bekliyorum.
Smoke Yenz yazsın bir de.
Ben bekliyorum.
Bize dalga geçiyor.
Oğlum bunlar var ya nasıl deli oluyorlar.
Adamların bir şey yazmasını bekliyorum. Bay bay.
<laughs> Hadi bakalım.
Her gün her gün her gün götten veriyorlar ya bize, deli oluyorlar.
Abi şu kırmızı kıyafetler alenin adı ne? Dalga
Simo...
Smoke
geçiyorlar bize.
Bak ne yazmış var
galiba onlar. Smoke onlar
Şuraya beyaz
ya.
galiba.
köpeği vurdum diyor. Şu beyaz kurt diyor çok kötü oynuyor diyor.
Hadi bakalım Simokonde. <laughs>
Bu kralları benim onların ya. Rahat olsunlar.
Hangisi abi? Ne yazdın abi?
Oo Cengiz Baba.
Ha, kendi yazsın abi. Mu kendi.
Evet biliyorum ben yazdım.
Yani yeni gelmedik, geri geldik ya.
Simokonde. Bak şimdi seyret. Kral. Anam yazamıyorum. İki dakika beklemem gerekiyormuş.
Oo, oğlum konuşamıyorlar la. Aga be bunlar çok tilt olmuş. <laughs>
Kral geri geldi diyecektim de olmadı. Oha yani Yiğit'im o ne Yiğit banlanacaksın mı Yiğit?
Oğlum senin bu şeyler var.
Köpek harbi oğlum üç nokta bir amına koyayım, yapmayın şöyle.
Banlanak abi amına koyayım.
Banlanmaz banlanmaz.
Ya değmedi hocam ya. Buna bir kill aldık.
iki kill aldım ben de değmedi vallahi ya.
on lira mermisi sıktım. Sadece iki tanesini
Ama
Benim gümüş mermi değmedi
tutturdum.
kimse yoktu ki beyaz yani.
olmaz.
Doğru düzgün insan yoktu.
Onu saymıyorum zaten.
Yo vardı. Çok kaçırdım ben. Mis, bayağı mis atıyordum başta da sonra vurmaya başladım.
Ana! Durun lan ben alacaktım. Lan Cerlo.
<laughs>
Merdo yazıyor.
Beyaz benim killimi sen çaldın ha.
Merdo. Yarramın Merdosu.
Bu kim lan?
Bizim enişten eski ailedeki Kalori'deki Merdo.
Ha.
Aa valla o mu?
Abi sen nereden tanıyorsun amına?
Valla o kadar aile gezdim ki en üçte.
Bir, bir tane Mert işte. O.
Yok üç dört tane Mert var orada. Çaronlardan vardı Mert.
Anladım abi. Hayırdır abi bunlar konuşamıyor ya. <laughs> Ne oldu abi bunlara? Ha? Konuşun orospu çocukları, konuşun konuşun. Dayı.
Tamam ya ben alanı çıkıyorum oğlum. Yapacak bir şey yok zaten.
Herkes Türkçe yazıyor. Amınıza koyayım.
Kral, kral geri geldi.
Yedik on off warning'i.
Ayakta gelmedi, ayakta durdu hep.
Biri de beyaz kurt diyor oradan. <laughs> Kral geri geldi, ölmedi, ayakta durdu hep.
Ben alanı çıkıyorum ya.
Nasıl gülüyorlar.
Dayıyı tokatlayan Ziya.
Kafaya koyduk abi, mütelleyeceğiz kendimizi.
Cengiz abi se- senin hakkında konuşuyorlar bu kırmızı kıyafetler.
<laughs> Konuşsunlar.
Buradan sonra.
Çok konuşanı çok sikerlermiş.
Yani.
Cengiz Kral diyor. Cengiz Kral diyor. Çok iyi mi oynuyor diyor. Laf ediyorlar sana.
Ha biri de R P ticket satıyormuş arkadaşlar, isteyen varsa.
Abi ö- öldürelim şunları.
Verici, vereceksin A R'yi ama keleşi vereceğim.
Öldür.
Bak keleş, o, keleş harici olmaz. Bak nasıl vuruyor kafa.
Yok kereşle benim işim olmaz ha, bana şeyi verin ya. Taramalıyı verin yeter.
Vurayım
Tam keleş.
Ama abi kere <laughs> taramalı
mı Green Zone'da onlara?
Yok keleşi değil, o büyük olanı.
işte abi.
Abi he.
Abi sen ne istiyorsun?
L M G, L M G
Ne diyorsun?
L M G'yi verin bana.
istiyor.
Oha.
L M G istiyorsun değil mi abi sen? Tamam ben ben sana ayarlayacağım abi L M G'yi, merak etme.
O zaman gidelim ailelerini basalım.
Abi sen sen dalga geçenleri
Onların evlerini sikeyim abi ya.
öldüreyim mi abi Green Zone'da?
Abi Smokların alevi.
Nereye öldürüyorsun Gruzon'da ben de?
Hangisi abi Smokların alevi?
Öldürürüm abi, onlar kim amına?
Bilmiyorum ki Smoker'ın ailesi neresi.
Bulalım mı?
Emre abi Allah aşkına Smokları Raid'e gidelim.
Smoke'tan abi oğlum.
Raid'e.
Herkes yerine gidelim Smoke'lara.
Vallahi gidelim ya.
Gidelim.
Aa bak tamam Siber ben biliyorum diyor, tamam.
Emre abi.
Evet de sonra gidelim.
Hadi gidelim.
Ali chatine yazdılar zaten.
Ben pit atın abi.
Tamam tamam.
F bir atın da şey
Tamam hadi
Aile chatine yazmış.
toplayalım.
gidelim, hadi gidelim, amına koyarım onları lan.
dört yüz otuz beş. Aynen.
Hadi koyalım. Hadi.
Hadi.
Kaybedersek ama ağır rezil oluruz ya.
Ya abi nasıl kaybedeceğiz amına koyayım abi ya.
Bak şimdi bilemedim.
Beyaz Kurt gelsene sana kitap okuyayım ya. Gel gel bak burada çok güzel bir kitap var.
Ya bizim raidlere kimse gelmiyor. Bir de zırhsız geliyorlar. O yüzden.
Abi ben onları o küfürleri yettireceğim abi o at küfürleri.
Biz var, biz var kadar ciddiye alınmıyoruz.
O küfürleri yettirecek, yettireceğim ben onlara.
Abi sen bekle, ben onların üstünde onların analarına bacılarına bir söveceğim.
Ciddiye alınmıyoruz değil. Ciddiye alınmıyoruz.
Bir söveceğim.
Ben de söyleyeceğim. Ben de söyleyeceğim şerefsizlere.
Ya banlarsan da banlanayım. Abi ben zaten artık bıktım bu oyundan, bıktım. Ben artık aşırı çıkmak istiyorum arkadaşlar.